Paylaşımı değil,
Muğla'nın Fethiye ilçesinde öğrencilerin bilişim sistemleri kullanılarak işlenen dolandırıcılık olaylarında mağdur olmamaları için bilgilendirme faaliyetleri düzenlenecek. Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada son dönemde bilişim sistemleri kullanılarak işlenen dolandırıcılık suçları kapsamında özellikle üniversite öğrencilerinin hedef alındığı belirtildi. Öğrencilerin fiilin hukuki ve cezai sonuçlarının farkında olmaksızın banka hesaplarını kullandırmaları suretiyle suç sürecine dahil edildikleri vurgulanan açıklamada şunlar kaydedildi. Bu durumunsa gençlerin sanık konumuna düşmelerine ve telafisi güç mağduriyetler yaşamalarına yol açtığı gözlenmektedir. Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından hazırlanan dijital materyal, afiş ve broşür, bilişim yoluyla dolandırıcılık suçlarının önlenmesi hakkında farkındalık oluşturmayı amaçlayan bir bilgilendirme çalışmasıdır. Bu kapsamda üniversite öğrencileri ve lise son sınıf öğrencilerine yönelik olarak gönüllülük esaslı bilgilendirme faaliyetleri İlçe Emniyet Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fethiye Fakülte Dekanlıkları tarafından Cumhuriyet Başsavcılığımız koordinesinde devam etmektedir. Çalışmalarla gençlerin suça sürüklenmesinin önlenmesi, dijital alandaki risklere karşı bilinç düzeyinin artırılması, ailelerin ve toplumun mağduriyetlerinin önlenmesinin hedeflendiği ifade edilen açıklamada, Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığı Koordinasyonu'nda üniversite ve lise son sınıf öğrencilerine yönelik bilgilendirme semineri ve yüz yüze söyleşilerin yapılacağı bildirildi.